yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi saraydan alınan egemenliğin millet iradesinde vücut bulduğu tarihtir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bizim ilk resmi bayramımızdır. Yine aynı şekilde her yılın ilk resmi bayramı yirmi üç Nisan bayramıdır. Her yirmi üç Nisanları coşkuyla, neşeyle, heyecanla kutluyoruz. Ama maalesef son zamanlarda aynı sevgi, coşku ve muhabbetle kutlayamıyoruz. Sebebini gördünüz. Az evvel Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız çok güzel belirtti. Bundan yarım saat evvel burada resmi bir bayrak, e, çelenk sunma töreni yapıldı. Resmi çelenk sunma töreninde siyasi parti temsilcileri olmasa kimse burada olmayacaktı. Sadece Milli Eğitim Müdürü ve okul müdürlerinden başka protokolde hiç kimse yer almadı. Biz yirmi üç Nisanları böyle mi kutluyorduk? yirmi üç Nisanları bir gün evvelinden bu çelenk sunma törenini gerçekleştiriyorduk. Bir hafta coşkuyla kutluyorduk. Bunların tek amacı Atatürk'ü unutturmak, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından uzaklaştırmak, Atatürk'ün bize bağışladığı her şeyleri elimizden almak. Bunların örneğini çok net görüyoruz. Millet iradesine ipotek konmasını görüyoruz ve yaşıyoruz. Ne yaptılar? Esenyurt'la beraber kayyum atadılar. Akabinde İstanbul'daki Şişli ve Büyük, Büyükçekmece, pardon düzeltiyorum. Evet, efendim? İstanbul'daki belediye başkanları ile başlayarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı adayına içeri atacak kadar ileriye gittiler. Bu millet iradesine ipotek koymaktır. Bu millet iradesini yok saymaktır. Bu millet iradesine karşı saygısızlıktır. Ama sizler, Cumhuriyet Halk Partililer, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Dernekleri, çok sayılı kaldınız. Çok az kalan sivil toplum örgütleri, sizlere her zamankinden çok daha fazla görev düşüyor. Her zamankinden daha çok çalışmamız gerekiyor. Bunlara karşı dik durabilmemiz için tek vücut olmamız gerekiyor. Birleşebileceğimiz, birleşebileceğimiz ve birleştiğimiz tek parti var. O da Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleştiklerini gördükleri için Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı saldırıya geçiyorlar. Saldırıya geçmekten de hiç sakınmıyorlar. Ama şunu bilmeleri gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi otel odalarında, otel lobilerinde kurulmadı. Cumhuriyet Halk Partisi cephede kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi kanla kuruldu.
Dolayısıyla o kadar kolay değil Cumhuriyet Halk Partisi ile bu kadar uğraşmak. Bunların hesabını vereceksiniz. Gün gelecek, devran dönecek ve bütün bunların hesabını vereceksiniz. Bundan kimsenin bir şüphesi olmasın. Ben çok üzüldüm. Ben çok üzüldüm. Bugün burada protokolden kimsenin olmaması. Biz sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak yarım saat evvel yapılan törenden daha fazlayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Ayaklarınıza sağlık. Daha çok kalabalık olalım. Daha çok olalım ki bizden daha çok korksunlar. Bizim geldiğimizi görüyorlar. Sizin iradenize sahip çıkacağınızı biliyorlar ve çok ciddi bir korku içindeler. Bu korku artık bitecek ve devran dönecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında haftalarca biz bu bayramlarımızı kutlamaya devam edeceğiz. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi saygıyla, sevgiyle anıyorum.